Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Başak Burcu'na. Bakalım sevgili Başaklar, Kasım ayında sizleri neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Her şey gönlünüzce olsun. Evet canlarım. Bu arada umar, umarım iyisinizdir. Uzun zamandır sormuyordum sizlere. Evet canlarım. Bakın hızlı hızlı gelişmeler var. Hayatınızda bir şeyler artık hızlanıyor. Hızlı haberler geliyor ard arda, değnek sekizlisi, artık bir şeyler bundan sonra hızlı gelişecek. Niyetinizle alakalı iş olabilir, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, bir şeyler hızlanıyor gerçekten. Ve kupa altılısı, belki gelecekle alakalı hayalleriniz var. Belki geçmişte bıraktığınız birilerini özlüyorsunuz. Ee, bir hayal durumu var kupaların altılısı. Bu ara fazlaca hayal kuruyorsunuz diyor ve kupa kralı da diyor ki gerçekten e, duygusalsınız şu ara, sezgileriniz güçlü, oturmuş düşünüyorsunuz. Yapmak istediğin, istediklerinizle alakalı hayalleriniz var. Ya bir şeyleri çok merak ediyorsunuz ya da bir şeyler ortaya çıkacak. Bilmediğiniz gizli saklı e, sırlar dökülebilir ortaya ve bu sırlar sizi çok sevindirecek sırlarmış. Bakın kupa birlisi, müjdeli haberleriniz var. Bekarlar varsa aranızda mutlaka ki vardır. Aşık olacaksınız. Ee, diğer sorunları olanlar da müjdeli haberler yolda diyor. Evet, ani değişimler var. Bakın kılıç şövalyesi, ani e, hareketlenmeler olacak hayatınızda. Beklenmedik olaylar var. Ya e, ani kavgalara dikkat edin, kazalara dikkat edin. E, sinir, stres, agresyon, e, sakin olun diyor. E, evet, şu an e, sanki para sıkıntınız var ya da işte bir sorununuz var. Belki işte mi kavga ediyorsunuz? Geliş, hızlı gelişmeler olacak diyor. Ani bitişler olabilir hayatınızda. Niyetinizle alakalı. E, kafanız karışık.
İkinci bir e, iş düşünüyorsanız e, karar verdiğinizde mutlaka olumlu olacak diyor. Bu bir ilişki de olabilir tabii. E, diğer niyetlerinizle de alakalı olabilir. Dua ediyorsunuz, aziz kartı çıktı. Oturmuş dua ediyorsunuz. Allah'tan yardım istiyorsunuz. Kesinlikle yardım gelecek. Merak etmeyin, dualarınız duyuluyor. Ve kılıç yedilisi bakın. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Bu ilişki, iş, kariyer ya da yaşam yeri. Değiştirmek istiyorsunuz. Çekip gitmek istiyorsunuz. Öyle bir enerji var ya da aldatıldığınızı düşünüyorsunuz. Evet, sorunlar bitiyor. Kılıç e, birlisi, yani kılıçları nasıl artık zorlukların bittiğini, mutlaka bir çözümün geldiğini e, söylüyor. Bir sorun, sizi zorlayan bir şeyler bitiyor artık hayatınızda. Bu ay onlar görülecek. Rahatlayacaksınız, zafer sizin diyor. Değnek kraliçesi, şu ara sabırsızlık enerjisi var sizde. Fazlaca sabırsızlanıyorsunuz. Aslında sabırsızlanmayın, zaten her şey çok hızlı olacak. <coughs> Pardon. E, mutlaka size yardım edecek insanlar gelecek sizin çevrenizde olacak. Ve Kılıç Prensi bir teklif, bakın bir iş teklifi olabilir ya da bir konuşma yapılacak. Bu konuşma bütün e, bulutları, sıkıntıları dağıtacak. Sorunu çözülüyor, çözülecek yani. E, evet, şu ara e, duygusalsınız dedim, oturmuş düşünüyorsunuz. Belki üzgünsünüz. Ya da beklenmedik bir olay var hayatınızda, aniden gelişecek. Bu psikolojik olarak da e, sıkıntıda olduğunuzu gösteriyor ya da işte bir sağlık sorununuz var ya da ani bir değişiklik, çok şaşıracağınız bir değişiklik de olabilir. E, kendinize güveniyorsunuz, ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Her türlü imkan var benim elimde. Bu konu neyse artık e, ortaya çıkacak bir şeyler, e, sırlar dökülecek. Sevgili Başaklar. Ve iki kart birden geldi.
Kendiniz güçleneceksiniz. Bakın, maddi manevi güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Mutlu haberler alacaksınız. Müjdeli haberler. Bekarlar, aşık olabilirsiniz. Ama aşkınızla kavga da edebilirsiniz. Sakin olun sakın. Ee, aşıklar kartı ve altında kılıç şövalyesi. Ani değişimler, ani bitişler, ani başlangıçlar. Sinir, strese dikkat edin. Ya da bir konuda e, ikilemdesiniz, bir karar vermeniz gerekiyor. Ani karar vereceksiniz ve olumlu olacak diyor. E, bekarsanız hayatınızın aşkını da bulabilirsiniz ama strese dikkat edin. Ve araba kartı, evet, iş düşünenler, ikinci bir iş düşünenler ya da değişim düşünenler mutlaka olacak diyor. Çünkü araba kartı yeni başlangıçlardır. İşte, ilişkide, kariyerde, eğitimde, sağlıkta da aynı şekil çözümler geliyor. Ve güneş kartı, bakın dualarınız kabul oluyor sevgili Başaklar. Niyetiniz her neyse mutlaka ve mutlaka aydınlanma var. Bolluk, bereket geliyor. Ve değişim. Kupaların sekizlisi. Ee, arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Belki işinizi değiştirmek istiyorsunuz. Belki yaşadığınız yeri, e, şehri, ülkeyi, her şeyi geride bırakıp gitmek isteği var burada. Ve kılıç yedilisi de aynı şekil, durmak istemiyorsunuz. Bir yola çıkış var. Gideceksiniz ve sorunlar çözülüyor. Para kraliçesi. Belki mülkle ilgili, belki gelirle ilgili, parayla ilgili bir şeyler çözülecek. Kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Bu sizin kartınızda. Toprak enerjisi taşıyorsunuz. Bir sorununuz kesinlikle hallolacak. Üzülmeyin diyorum size. Canınızı sıkmayın. Her neyse mutlaka kendinizi emniyete alıyorsunuz. İş olsun, ilişki olsun, kariyer olsun, sağlık olsun, sorun çözülüyor. Çözüm bulunuyor. Evet, etrafınızda kontrolsüz enerjiler var, dikkat edin diyor. Enerji senden çıkar, sana gelir. Onun için sabırlı olun, sakin olun. Kıskançlık, dedikodu, hırs, gerginlik, kavga, ağız dalışı, kontrolsüz enerjilerden bazıları. Hep sevgide kalarak bu duyguyu yönetebilirsiniz. Yani Kasım ayı biraz stresli geçecek gibi, dikkat edin.
Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar için e, Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklaması videoların altında. Oradan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.